Merhaba arkadaşlar, 2021 yılı için EKPSS kura ile kamu personeli yerleştirme tercih kılavuzumuz yayınlandı. Arkadaşlarım, başvurularımızı ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden gerçekleştireceğiz. Toplamda 30 adet tercih hakkımız bulunmaktadır. Tercihlerimizin nasıl yapılacağı ile ilgili video kanalımızda mevcut, açıklamalara kartları bırakıyorum. Sizler de tıklayarak tercihlerinizi nasıl gerçekleştirebilirsiniz, bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlarım, tercihlerimizi yaparken dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bu noktalar üzerinde duracağız. Öncesinde bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Acele etmenize gerek yok arkadaşlarım. İnceleyip sık dokumanız gereken bir tercih olacaktır. Çünkü baktığımız zaman atama sayıları oldukça az arkadaşlar. 19 Ocak tarihine kadar tercihlerimizi ÖSYM'nin aday işlemleri sisteminden gerçekleştirebiliriz. Herhangi bir tercih ücreti yatırmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü bir ücret belirtilmemiş. Önceki alımlara baktığımız zaman tercih ücretlerimizi yatırdıktan sonra işlemlerimiz tamamlanıyordu. Fakat tercihlerimizi ÖSYM'ye bildirmemiz bizler için yeterli olacaktır. Ayrıca arkadaşlar, kamu kurumlarının yapmış olduğu alımlar var. Kanalımızda bu alımlara da yer veriyoruz. Merkezi tercihte bulundum. Farklı alanlara başvuru yapamaz mıyım? Yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir problem teşkil etmemektedir ta ki atanana kadar. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Arkadaşlarım, ilkokul, ortaokul ve ilköğretim mezunlarının tercihleri arasında gösterilecek kadrolar bu alanda yer almaktadır. Kadrolarımıza birazdan bakacağız. Fakat bizler için önemli olan iki nokta var arkadaşlar. Nitelik kodları. Nitelik kodlarını tam anlamıyla taşımamız gerekiyor. Bizler nitelik kodlarımıza öncelikli olarak İlköğretim, ortaokul ve ilkokul mezunları için nitelik kodları burada yer almaktadır. Fakat buradaki nitelik kodları yeterli değil arkadaşlar. Özel koşullar var. Özel koşullardaki nitelik kodlarını da bakmanız gerekiyor. Çünkü burada bulunmayan nitelik kodu ilgili alanda yer alacaktır. Birazdan bunları sizlere göstereceğim. OrtaÖğretim mezunlarının tercihleri arasında göstereceği kadrolar bu alanda yer alacak. Nitelik kodlarımız burada yer alacak. Nitelik kodlarımızı, özel koşulları tek tek bilgisayarlarımıza, tabletlerimize indireceğiz ve araştırmalarımızı yapacağız. Tercih listemizi oluşturacağız. Daha sonra ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine tercihlerimizi tek tek işleyeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde ön lisans ve lisanstan mezun olan arkadaşlarımız ilgili nitelik kodlarını ve özel koşulları indiriyorlar ve incelemelerini gerçekleştiriyorlar. Bizler örnek teşkil etmesi açısından ortaöğretim mezunlarının tercihleri arasında gösterilebilecek kadrolara bakalım. İlgili alana tıklıyorum. Arkadaşlarım, atanacağımız kurum adı burada yer almaktadır. Kadro ünvanımız burada yer alacak. Atanacağımız il ve ilçeler buradadır.
Kaç kişinin atanacağı ile ilgili bilgiye bu alandan ulaşıyorum ve en önemli nokta bizlerden aranan nitelikler burada yer alacaktır. Diyelim ki ben bu alanı tercih edeceğim. Tercih listeme nasıl ekleyeceğim arkadaşlar? Burada kodumuz yer almaktadır. Kodumuzu kopyalayacağız. ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine ekleyeceğiz. Uygulamalı video kanalımızda mevcut olduğu için tekrardan göstermiyorum arkadaşlar. Açıklamalara, kartlara bırakıyorum. Sizler tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Acil Afet ve Durum Yönetim Başkanlığı'na hizmetli alanında atamalarımız gerçekleştirilecek. Baktığımız zaman 2001 kodu sadece liseden mezun olmamız bu alana başvuru yapmamız için yeterli olacaktır arkadaşlar. Ayrıca sağlık memuru alanında bir adet atamamız gerçekleştirilecek. Nitelik kodumuza baktığımız zaman 2127. İlgili nitelik kodunu bilgisayarıma, tabletime indirdikten sonra bu alanda Ctrl F diyorum arkadaşlar ya da Command F diyerek ilgili kodu arıyorum. 2127 kodumuz ORTAÖĞRETİM kurumlarının hemşirelik, ebelik, sağlık memurluğu alanı ya da ebelik dalı veya hemşirelik, ebelik, sağlık memurluğu alanı, ebelik hemşirelik dallarından mezun olmak. Yani arkadaşlar benim burada bulunan ilana başvuru yapabilmem için ilgili bölümlerden mezun olmam gerekiyor. Eğer ben ilgili bölümden mezun değilsem bu alana başvurumu yapamam. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı alanında memur atamalarımız gerçekleştirilecek. 2001 koduna sahip olmak bizler için yeterli olacaktır. 2001 kodumuz neydi? Sadece liseden mezun olmamız bizler için yeterli olacaktı. Tercih yaparken şu noktaya dikkat etmeniz gerekiyor. Birer adet atama yapılacağı için tercih listenizi oluştururken dikkatli olmanız gerekiyor. Kontenjan sayısının yüksek olması bizler için avantaj olacaktır. ORTAÖĞRETİM alanında kimler tercih yapacak ve hangi alanları tercih edeceksiniz? Mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Üniversitelere hizmetli alımı gerçekleştirilecek. Diyanet İşleri Başkanlığı'na hizmetli alanında atamalarımız gerçekleştirilecek. Diğer kuruma baktığımız zaman alım sayısı daha fazla arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi hizmetli alımı devam ediyor. Şimdi nitelik kodlarına bakalım, hangi anlama geliyor öğrenelim. Tercih edebilecek arkadaşlarımızı sizlerle paylaşalım. İlgili alana geliyorum arkadaşlar. Kodumu yazdığım zaman ORTAÖĞRETİM kurumlarının İmam Hatip alanı ve dallarından mezun olmam gerekiyor. Birinci niteliğim bu. İkinci kodumuz 1101. Arattığım zaman bu ekranda karşıma çıkmayacak. Ne yapacağım? Özel koşullara sahip olunan diğer bir dosyamız vardı. O dosyayı açacağız. Direkt karşımıza çıktı zaten arkadaşlar. 1101 kodumuz tercih edecek arkadaşlarımızın erkek olması gerekiyor. Tekrardan tabloya döndüğüm zaman ilgili illere başvuru yapacaksam hem İmam Hatip mezunu olmam gerekiyor. İkinci bir niteliğim de erkek olmam gerekiyor. Bayan arkadaşlarımız tercihte bulunamıyorlar. Fakat bu alanda 1103 kodunu da görüyorum. İlgili yerden bakalım 1103 koduna Kadın olmak. Koda baktığımız zaman kadın arkadaşlarımızın da tercih edebileceği alanlar mevcut. Evet, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hizmetli alımına başvuru yapabilmem için öncelikle İmam Hatip mezunu olmam gerekiyor. Ayrıca 1101 yazan alanlarda sadece erkekler başvuru yapabiliyor. Bu alanda da görmüş olduğunuz gibi 1103 koduna sahip olan yerlere kadın arkadaşlarımız da başvurularını yapabiliyorlar. Bu nokta önemli bir noktadır arkadaşlar. Çünkü tercihlerinizi yaparken erkek adaysanız ve 1103 koduna sahip tercihleri listenize eklemeye çalışırsanız kabul etmeyecektir. Çünkü erkek adaylarımız sadece 1101 koduna sahip alanlarda ilgili kuruma başvuru yapabiliyorlar. Ayrıca arkadaşlar ortaöğretim alanında atama sayılarını ele almıştık. Açıklamalara kartları bırakacağım. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü sizler tercihlerinizi yaparken geçmiş alımlarda kaç kişi atandı, kaç puanla atandı, bu sene kaç kişi atanacak, bunların değerlendirmesini yapmanız gerekiyor. Çünkü tercih listemizi oluştururken bu nokta bizler için önem arz edecektir. Lütfen bu noktayı atlamayın. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın İmam Hatip alanında atamaları gerçekleştirilecek. İmam Hatip alanında 1101 kodunu biliyoruz artık. Sadece erkek adaylar tercih edebiliyor. 7233 ve 2049 kodunun ne anlama geldiğine bakalım. 7233 koduna baktığımız zaman Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan hafızlık belgesine sahip olmanız gerekiyor. 2049 koduna bakalım arkadaşlar. 2049 koduna baktığımızda ortaöğretim kurumlarının İmam Hatip alanı ve dallarından mezun olmak. Tabloya geldiğimiz zaman İmam Hatip alanına başvuru yapabilmem için 3 şart aranmaktadır. Birinci şartımız hafızlık belgemiz olması gerekiyor. İkinci şartımız İmam Hatip mezunu olmamız gerekiyor ve erkek adaylar başvuru yapabiliyorlar. İmam Hatip mezunu değilim. Hafızlık belgem var. Tercih yapabilir miyim? Hayır arkadaşlar, tercih yapamam çünkü belirtilen lise düzeyinde mezun olmam gerekiyor. Kur'an kursu öğreticiliğine baktığımız zaman aynı nitelikler karşımıza çıkmaktadır. Artı olarak 1103 koduna sahip olan kadın arkadaşlarımız da tercihte bulunabilecekler. Kur'an kursu öğreticiliğine baktığımız zaman aynı nitelikler devam etmekte arkadaşlar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın memur alımı var. Memur alımındaki koda baktığımız zaman 2049 kodumuz neydi? Sadece İmam Hatip Lisesi'nden mezun olmamız ilgili ilana başvuru yapabilmemiz için yeterli olacaktır. Kaç kişinin atanacağı ile ilgili bilgiye bu alandan ulaşıyoruz arkadaşlar. Umarım atandığınızın haberini de alırız. Çünkü sonuçlar açıklandığı an kanalımızdan sizlere bilgi vereceğiz. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yararlı olacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın müezzin kayyum alanında atamaları gerçekleştirilecek. Görmüş olduğunuz gibi şehirlerimiz ve ilçeler burada yer alacaklar. Kontenjan bilgimize bu alandan ulaşıyoruz ve kodlarımız aynı nitelikleri ifade etmektedir. O yüzden tekrardan bakmıyorum arkadaşlar. İçişleri Bakanlığı'nın memur veri hazırlama kontrol işletmenliği alanında atamalarımız var. Sadece ortaöğretim mezunu olmamız başvuru için yeterli olacaktır arkadaşlar. Alımımız devam ediyor ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmetli alanında ilgili il ve ilçelere burada belirtilen kontenjan sayısı kadar atamalarımız gerçekleştirilecek. Sadece lise mezunu olmamız başvuru için yeterli olacaktır. Arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın hizmetli alanındaki atamalarına baktığım zaman Kontenjan sayıları farklılık arz etmektedir. Burada tercih listesi oluştururken arkadaşlar baktığımız zaman Erzurum iline 2 atama gerçekleştirilecek, İstanbul'a 8 atama gerçekleştirilecek. Tercih listenizi oluştururken İstanbul'u başlara yazmanız faydalı olacaktır. Çünkü bir alanda 8 kişi atanacak, diğer alanda 2 kişi atanacak. Bu alanı tercih etmek sizler için faydalı olacaktır. Milli Eğitim Bakanlığımızın hizmetli alanındaki atamaları devam etmekte. Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın santral memuru alımı var arkadaşlar. İlgili nitelikleri sağlamam gerekiyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın memur alımları var. İlgili niteliklerimiz burada yer almaktadır. Veteriner Sağlık Teknisyenliği alanında atamamız gerçekleştirilecek. Nitelik kodumuz büyük bir ihtimalle ilgili bölümden mezun olma şartı arayacaktır. Ticaret Bakanlığı'nın hizmetli alanında ilgili il ve ilçelere atamaları gerçekleştirilecek. 2001 kodu bizim için belirleyicidir. Ek bir nitelik koduna sahip olmamıza gerek yok arkadaşlar. Ayrıca Türkiye İş Kurumu Genel Müdürlüğü Santral Memuru ve üniversitenin memur alımı mevcut. 2001 koduna sahip olmamız bizler için yeterli olacaktır. Genel ekseriyetle ön lisans, lisans, ilköğretim mezunu olan arkadaşlarımız bu şekilde kadrolara, nitelik kodlarına bakmaları gerekiyor. Ortaöğretim alanındaki kadrolar ve atama sayıları bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlarım. ÖSYM'nin aday işlemleri sistemine tercihlerinizi nasıl kaydedeceğinizle ilgili videoyu açıklamalara, kartlara bırakıyorum. Tıklayarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Umarım sonuçlar açıklanınca atandığınızın haberini de alırız ve mutluluğunuza ortak olmaya çalışırız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.